186. sorumuz aşağıdaki şekilde bir pistte yarışan iki aracın yarışın bitmesine kalan uzaklıkları ve aralarındaki uzaklık verilmiştir. Evet, bakıyoruz bitişe olan uzaklığı. Bu ne demek? Bu 9 çarpı 3 olduğundan bu 3A kök 3 metre bitime kalan. Bunun ise 81 çarpı 3 olduğu için 9A kök 3 metresi kalmıştır bunun. O halde ikisinin arasındaki fark nedir? 9A kök 3'ten 3A kök 3'ü çıkardığımızda 6A kök 3 yapar. 6A kök 3 90. Bir kere 6 ile 90 gitti. Bu 15 oldu. Bir kere A'nın içerisinde kök 3 olmalı. Neden? Kök 3 ile kök 3'ü çarptık. 3 doğal sayıya ulaşalım diye. 3'ü bir de 5 ile çarpalım ki 15 olsun. Demek ki burada A'mız nedir? 5 kök 3'tür. Gidelim yerine yazalım. Kırmızı aracın bize yarışı bitirmesine kaç metre mesafe kaldığını soruyor. 3 çarpı A yerine 5 kök 3 yazdık. Bir de yanında kök 3'ümüz var. 3 kere 5 15. Kök 3 ile kök 3 de 3. 15 ile de 3'ü çarptık. 45 metre mesafe kaldığını bulmuş olduk. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.